Bütün gece uyumadım.
Vallahi beni de uyutmadın Hacer abla. Dün gece kaç bardak su içtin sen bakayım?
Ay Filiz, zaten canım sıkkın, gelme üstüme. Kemal'i düşünmekten gözüme uyku girmedi. Ay yok, ben gideyim.
Aa, nereye gidiyorsun?
Kemal gelir birazdan. Eve gideyim de kahvaltı hazırlayayım.
Olur mu canım öyle şey? Ara Kemal'i, o gelsin buraya. Hep beraber yaparız kahvaltımızı.
İyi.
Hı, hadi bakalım.
Sen iyice şımardın artık.
Ya abla benim kadar kullanmıyorsun şu telefonu zaten. Değişelim işte.
Bana bak, sonunda elindeki telefondan da olacaksın ona göre.
Anne bir şey soracağım. Ben senin üvey evladın mıyım?
Of oğlum, of! Sen bir git önce elini yüzünü yıka. Bir de şu üstünü değiş. Sabah sabah bereketini kaçırma evin. Günaydın Nergis kızım.
Aa, günaydın Meryem Hanım.
Günaydın Nergis.
Günaydın.
Kahvaltı yaptınız mı?
Hayır yapmadık. Çay bitmiş, ben de bir markete kadar gittim.
Ay, mis gibi börek yaptım. Gel biraz al da çayın yanına sıcak sıcak yersiniz.
Yok hiç zahmet olmasın size ya.
Olur mu hiç zahmeti kızım? Hadi gel.
Geleyim madem.
Ha, İçeri gel kızım, burada bekleme. Ben hemen tabak hazırlayıp geliyorum. Gel. Olur.
Seni çok seviyorum anne.
Oh. Ben de seni güzel kızım. Ben de seni çok seviyorum. Meleğim.
Günaydın.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Günaydın bu arada.
Birileri taşınmış.
Evet. Peynirli börek. Sıcak sıcak yersiniz. Hadi afiyet olsun.
Çok güzel gözüküyor. Elinize sağlık. Zahmet oldu size de.
Ne demek zahmet olur mu? Arkadaşına selam söyle.
Olur söylerim. Teşekkürler.
Hangi ara kiraya verdi burayı Meryem abla?
İyi, oraya gelince ararım seni. Görüşürüz. Kemal Bey?
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Yok artık.
Biz kaldırıyoruz bugün görüntüleri. Buraya kadar gelmenize gerek yoktu.
Mahkeme emri var. Kaldıracaksınız tabii.
Tamam, bugün ne var ne yoksa elimizde sizi teslim edeceğiz. Siz evimi nasıl buldunuz diyeceğim gerçi ama bir polise bunu sormak saçma.
Meryem abla burayı sana mı kiraladı?
Siz tanıyor musunuz Meryem Hanım'ı?
Eşimin ablası olur. Ben de bu mahallede oturuyorum.
Komşu olduk yani desenize.
Ne güzel değil mi? Neyse, hayırlı olsun.
İyi günler.
Söyle Yücel. Evet. Hastaneden bir haber var mı? Aynı mı durumu?
Ben bu bakışı biliyorum.
Teyzeciğim.
Hı, bu ses tonunu da tanıyorum. Hiç uğraşma, benden sana para mara yok. Hadi bakayım.
Teyzelerin en tatlısı, en tontişi, en güzeli.
En tontişi derken? Ne istiyorsun?
Teyzem, bir tanem. Birazcık paraya ihtiyacım var. Bir arkadaşıma sürpriz yapacağım.
Kimmiş bu arkadaş?
Sorma işte, biraz özel.
Bak sen. İyi hadi sormuyorum. 200 yeter mi?
Yetmez mi? Sen var ya, gel buraya. En tontiş, en güzeli.
Al. Ya etlerimi bürdün. Hadi yürü kahvaltıya. Geç kalacaksın.
Aferin sana Duygu. Aferin kızım.
Hayırdır oğlum, pek neşelisin bu sabah.
Anne, öğrencilerimden bir tanesi bir bilim yarışmasında birinci olmuş da. Onu gördüm bak.
Ay ne güzel. Nice başarılar olsun inşallah.
Çok çalışkan bir kız.
E hadi kahvaltı hazır. Teyzem börek yaptı. Sıcak sıcak. Soğutmadan yiyelim.
Tamam, geldim.
Ben bakarım.
Hadi bakalım. Oh, afiyet olsun hadi.
Kilo alayım istiyorsun değil mi?
Evet. Ya.
Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun, günaydın.
Günaydın enişte.
Nasılsın koçum?
İyiyim enişte. Sen nasılsın?
İyidir.
Enişte, dün yine ortalık karışmış. Adamlar kaçmış falan.
Bizden kimse kaçamaz. Merak etme aslanım.
Bugün yine gidecek misin emniyete?
Gitmem lazım. Birkaç saat dinlensem yeter. Yeni kiracınız hayırlı olsun.
Sağ ol.
Aferin size. Nereden buldunuz, özellikle mi seçtiniz kendisini? Gazeteye ilan falan mı verdiniz? Nergis Emiroğlu kiracı olarak aranıyor diye. Hangi operasyona gitsem karşıma o çıkıyor. Kaç kere ölümden döndü. Tam bir baş belası.
Enişte fena mı ya? Mahallede yaparsın sorgusunu. Karakola gitmene gerek kalmaz. Hacer teyzem de böyle börek çörek yapar. Tam sorgu üzeri.
Geveze şey.
Hadi oğlum hadi sen kahvaltını yap güzelce. Bak okula geç kalacaksın.
Bu arada enişte, sen benden Akıncılarla ilgili bir dosya istemiştin ya. Bir bak istersen.
Hadi çok sağ ol da. Şu an en son duymak istediğim şey Akıncı.
Haklısın enişte.
Niye ya? Bu adam dün gece vapurdaki insanları kurtarmadı mı?
Al işte. Adam bizim işimizi yapmamıza engel oluyor. Halkın gözünde kahraman.
Kemal, canım benim. Akıncı diye diye yiyip bitirdin kendini. Sana da yazık. Etrafındakilere de.
Etrafımdakilere. Ama en çok sana. Değil mi?
Benim çıkmam lazım.
Tamam oğlum, afiyet olsun.
Görüşmek üzere. Ellerinize sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz koçum.
Teyze, ekmeği versin.
Ekmeği alabilir miyim? Al canım.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.